Mancınık'tan yeniden merhaba. TRT Çocuk ekranlarında 3. Mancınık'la karşınızdayız. 9.30'da ve 10.15'te sizlerle birlikte olmuştuk ve o iki yarışmanın galibi şimdi bizlerle yarı finalde Aysenur ve Sevval. Hoş geldiniz. Hazır mıyız? Sizi hatırlıyoruz ama bir kez daha hatırlayalım, tanıyalım. Ayşenur'dan başlayalım. 11 yaşında Kısıklı İlköğretim Okulu'nda okuyordu. Dans etmeyi ve şarkı söylemeyi seviyordu. Bıçaksa fobileri arasında yer alıyor Ayşenur'un. Ve rakibi finale yükselecek mi bakalım? Zeynep Sevval Gurz 11 yaşında Beylikdüzü İhlas Koleji'nde okuyor. Resim, judo, müzik dinlemek sevdiği şeyler. Güvenilmeyen biri olmaktansa korkuyor. Hatırlıyoruz. Aysenur ve Sevval için yarı final başlayacak ama acaba kim cevap hakkını elde edecek? Bunu görmek için karışık harfler geliyor ve bu karışık harflerden bir kelime istiyoruz sizden.
Kağıt. Kağıt.
Kağıt cevabı geldi. Evet Sevval, seninle başlayacağız. İlk soru senin için gelecek. İşte Mancınık'ta yarı final başlıyor. Sevval de Aysenur da dikkatle dinliyor ama öncelikle Sevval cevap veriyor. İşte ilk soru. Kırtasiyeden neler satın alabiliriz?
Kalem.
Silgi.
Kalem tıraş.
Kalem kutu.
Defter.
Günlük.
Oyuncak.
Dergi.
Fon kağıdı.
Kartpostal.
Karton.
Ayşenur'dayız.
Uçlu kalem.
El işi kağıdı.
Fon kartonu.
Aysenur. Evet, son anda gelen bir cevap.
Kalem ucu.
Süremiz azalıyor Aysenur. Ağzını açtın ama işte o ses çıkmadı. O cevap gelmedi. Aysenur mancınığımızla kırtasiyeye doğru gidiyor. Alınacaklar var Aysenur. Sevval, cevap hakkı yine sende. İşte ikinci soru. Peynir çeşitlerini soruyoruz bu kez.
Beyaz peynir.
Yeni kaşar.
Kaşar peynir.
Eski kaşar.
Yeni kaşar, eski kaşar.
Eski peynir.
Şevval'den cevap geldi.
Eski peynir.
Ezine peyniri.
Süzme peynir.
Neydi o peki.
Koyun peyniri.
Keçi peyniri.
İnek peyniri.
Örgü peyniri.
Aysenur, peynir, kahvaltı masasını getir aklına.
Süzme.
Süzme olmaz. Ne var başka? Oy verildi ne yazık ki. Aysenur bir kez daha gidiyor gökyüzüne doğru mancınığımız tarafından. Kahvaltını daha dikkatli yapmanı öneriyoruz sana. Şevval 2 puan önde Aysenur. Bu kez soruya hızlı cevaplar vermek zorundasın. Yanlış cevap vermekten korkmayın. Önemli olan mekanizmanın sona ulaşmaması, mancınığın sizi fırlatmaması. Bunu hatırlayın. Cevap vermekten korkmayın. Evet, sorumuz göründü. Şevval için yine A harfiyle başlayan bayan isimlerini soruyoruz.
Aylin,
Aysenur.
Ayşe,
Ayşegül.
Aysu,
Ayça.
Aysun,
Arzu.
Aliye,
Asiye.
Ayla,
Ayşenur'dayız. A ile başlayan
Akgün.
Akgün.
Akgün,
Asu.
Asu doğru cevap son anda geldi.
Ayla,
Ayla söylenen bir cevap. Şevval, bir doğru cevap bekliyoruz senden. İşte mekanizma sona ulaştı. Bu kez de Şevval'i gönderiyoruz Ayşenur'un gülücükleri arasında. Evet, Aysenur finale tutunmaya devam ediyor hala. Bu kez doğru cevapları zamanında vermeyi başardı. Cevap hakkı da onda. İşte sorumuz. Bu kez de ağaç çeşitlerinden sayın bakalım.
Meşe.
Ihlamur,
Çınar.
elma, armut,
Kestane. Portakal.
Kayısı,
Armut.
Armut.
Ayva.
kiraz,
Vişne.
Ayşenur'dayız. Vişne ağacı. Etrafımızı gözünün önüne getir.
elma, yok,
Elma ağacı söylenen bir cevap. Armut da söylenen bir ağaç. Başka ne ağacı var etrafımızda? İşte Aysenur sevinmekte haklı. Çünkü beraberliği yakaladı. Mancınığımız da Şevval'i ağaçların arasına doğru fırlattı.
Evet, yarı finale yakışan bir yarışma oluyor çünkü 2-2 eşitlik var. Son sorudayız. Bu kez mancınıkla fırlayan aramızdan ayrılacak. Kalansa finalde yoluna devam edecek. İşte 5. soru. Türkiye'nin komşu ülkelerini soruyoruz. Evet, cevap hakkı Ayşenur'da.
Bulgaristan, Suriye,
Yunanistan, Ermenistan,
Irak,
İran,
Kıbrıs,
Rusya.
Evet. Ayşenur'dayız. Ayşenur'dayız. Aysenur o ülkeyi bir türlü hatırlayamadı. Ve Şevval gülümsemekte haklı çünkü bu kez rulo olan Aysenur oldu. Güle güle. Evet, ikinizle de ikinci kez beraber olduk ama birinizle üçüncü kez beraber olacağız. O da Şevval oldu. Finalde yoluna devam edecek. Aysenur'sa gerçekten başarılı bir yarışma çıkardı. Geride kalmasına rağmen son anda finale doğru elini uzattı ama birazcık geç kaldı. Mancınık tarafından fırlatılmaktan kurtulamadı. Ama bizden eli boş gitmiyor tabii ki Aysenur. Tebrik ediyoruz seni. İşte hediyen. Bu güzel mancınık tahtasıyla uğurluyoruz seni Aysenur. Tekrar görüşmek üzere diyoruz sana. Şevval'le finalde yolumuza devam edeceğiz ama Şevval finale yükselmenin yanı sıra hediyelerle gidiyor finale. Bilgisayar öncesinde kazandığı hediyeleri görelim bakalım. Evet, işte bu 5 hediyeyi şimdiden kazandı Şevval. Bunların yanında bir de bilgisayar kazanabilmek için yarı finalist ve finalist olacak olan erkek yarışmacımızı bekleyecek. Gördüğünüz gibi Aybüke ve Aysenur yarışmıştı. Öncelikle Aysenur gerçekten başarılı bir şekilde yarı finale yükselmişti. Serenaz'ı da Şevval elemişti. Yarı finalde az önce ikisini izledik. Şevval yoluna devam eden yarışmacımız oldu. Hediyeleriyle birlikte akşam onu finalde göreceğiz. Şimdi öğleden sonraki kategorimize geçeceğiz. Orada da erkekler yarışacak. Bakalım onların arasından Şevval'in rakibi olmayı kim başaracak? Şimdilik görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.